Evet, merhabalar değerli dostlar. Hoş geldiniz kanalıma. Evet, acımız büyük, başımız dik, 20 şehidimiz var. Gürcistan'da düşen askeri kargo uçağında 20 TSK personeli şehit oldu. 20 eve ateş düştü. Tabii ki şehitlik makamı çok muazzam bir makam ve gerçekten aileleri muazzam bir imanla ve muazzam bir insanlıkla karşılıyorlar. Ama ailelerine Allah sabır versin. Şehit, annesi, babası, eşi, çocuğu, yakını olmak çok özel bir şey ama tabii de bunun yüreklerindeki acıyı dindirdiği bir şey dahi olsa ağır bir şey. İşte hepimiz hazır askeriz vatanımız için. Daha doğrusu çoğumuz öyleyiz de bazılarımızda o ruhu göremiyorum. Bu böyle bir şey. Yani şehitlik böyle bir şey. Vatan, işte Kurtuluş Savaşı'na git, Dumlupınar'a git. Sonra kalkıp birileri böyle zibidi zibidi davranıp işte bu ülkeyi biz kurtarırız falan falan. İnşallah, o ayrı bir konu. Ama bir vatanseverlik nedir? Bir şehitlik nedir? Yeni nesle bunları taşımalıyız. Maalesef yeni nesil bu ülke, hani bu ülkeyi nasıl kurtardık diyorlar. İşte böyle kurtarılıyor ya da bu şehitlerimizin ruhuyla, tamam mı? Ruhunu, canını, bedenini ortaya koymuş askerlerimiz gerektiğinde aynı şekilde canını, ruhunu, bedenini ortaya koyacak insanlarımızla, bu zibidilikle olmadı bu ülke. Hani cumhuriyet nasıl kuruldu diyorlar ya, öyle değil işte, öyle değil. Evet, dediğim gibi acımız büyük, başımız dik. Hani hep söylüyorum, bir söz var. <clears throat> Ekmeksiz olur ama vatansız olmaz diye. Allah vatanımıza, milletimize, bayrağımıza, ezanımıza zeval vermesin. Evet. Hareketli bir günde böyle bir haber aldık. Çünkü Ekrem İmamoğlu iddianamesini İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı düzenlediği bir basın toplantısıyla açıkladı.
Ve çok enteresan, zaten basın toplantısı yapmasını öncelikle işte CHP'li bazı vekiller eleştirdi. Ya savcı basın toplantısı yapar mı Akın Gürlek için? Yani Akın Gürlek'e siz demediğinizi bırakmadınız. Hakaretvari, tehditvari, Özgür Özel'i, osu busu, işte kim yaptıysa. Yani bir savcı, hatta Cüneyt Özdemir ne dedi? Senin dilin bu mu? Yani sen bir siyasi olarak böyle mi geçineceksin? Yani sen devletin savcısına ağzına geleni söyleyeceksin ve bu Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki en büyük yolsuzluk davası olarak, içinde bir sürü şey barındıran dava olarak tarihe yazılacak. Üzerine siz bu Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması için ülkede kaos çıkartmak için elinizden geleni yapacaksınız. Ülkenin ekonomisine darbe vurmak için boykot çağrıları yapacaksınız. Kanuna aykırı ne varsa neredeyse bu konularla alakalı dokunulmazlık zırhınıza saklanarak yapıyorsunuz. Cumhurbaşkanına hakaret ediyorsunuz, savcıya hakaret ediyorsunuz, savcıyı böyle tehdit ediyorsunuz, şunu yapıyorsunuz, her şeyi yapıyorsunuz. Ve bu kadar önemli bir davanın iddianamesinin açıklanacağı gün İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının bunu bir basın toplantısıyla o bu dedi, şu bu dedi, o bu dedi diye mahal vermemek için düzenlediği bir saatlik basın toplantısından da mı rahatsızsınız? Aslında rahatsız oldukları şey savcı çıkıp konuştuğu zaman hitap ettikleri kesimin bir kısmını gözünü açacak, inandıracak. Kaldı ki bir biliyorsunuz anket yapıldı. Seçimleri neredeyse sayısına kadar bilen bir anket firmasının yaptığı seçimde hani Cüneyt Özdemir bunu aylardır söylüyor. İşte birçok muhalif gazetecinin, Yılmaz Özdil mesela söylüyor. Onların söylediği gibi Özgür Özel'in savrulduğu bir anket oldu. Yapılan ankette AK Parti %34.7, CHP 27.6, MHP 9.2, DEM Parti 7.3, İYİ Parti 6.4 diye devam ediyor. Diğerleri daha küçük. Anahtar Parti var 3.8, Yeniden Refah 2.7, TİP 1.4 diye devam ediyor. Bazı partiler zaten 0.01'lik. Şimdi siz Savcıya demediğinizi bırakmıyorsunuz. Bir de bunlar bak çok tehlikeli bu. Zihniyet, hep söyledim size kimin zihniyetine benziyor? Malum o, değil mi? Ülkenin zihniyetine benziyor. Nasıl bir narsistlik? Savcı Bey'in basın toplam nasıl yaparmış? Vallahi yapar. Yani Ekrem İmamoğlu da sirkeleyecekmiş. Gelsin sirkelesin de göreyim. Devlete kafa tutmak, devlete böyle aba altından sopa göster. Bak devlet devlettir. Kim olursa olsun. Bugün Tayyip Erdoğan var, yarın bir başkası olur, şu bu. Sen bir belediye başkanı olarak <clears throat> ortada seçim yok, bir şey yok, bir de Cumhurbaşkanı adayımız falan. Bunların hepsi, tamam mı? Bunların işte bir şeyler gün yüzüne çıkmasın diye dediği şeyler, yaptığı şeyler. Şimdi ben size hep ne söyledim değerli dostlar? CHP'nin yaptığı şey ne? Hiç konunun kendisiyle ilgilenmiyor. Sonuna kadar inkar. Mesela iddianame ile alakalı Özgür Özel açıklama yaptı. Madde madde okuyun. Hiçbirini yapmadı demiyor. Bak o iddianamedeki rüşvet verme, rüşvet alma, işte kamuya zarar verme, anlatabiliyor muyum? Bak bunların hiçbirini yapmadı demiyor. Bak yapmadı demiyor. Sadece bu şöyledir, bu haksızlıktır, bu böyledir. Hep bir şeyleri sulandırma tabiri caizse. Mesela bir olay oluyor. Hala o Antalya'daki bir ilçe belediye başkan yardımcısı 32 saatlik bir şey atıyor. Diyor ki 32 saatlik görüntüler var elimizde. Daha 3.2 saniyesini yayınlayamadılar. Çünkü öyle bir görüntü yok. O an için olsa yayınlarlardı. Sizce dururlar mıydı? Hayır. Şimdi ya da varsa yayınlasın. Biz hala bekliyoruz o 32 saatlik, tamam mı? Görüntü ne? Bak 3.2 saniyesi yok. 3.2 dakikası yok. Bir göstersin. Olay var ya, hemen o olayı üstünü örtmek için öbür taraftan aslı olmayan bir şey atıyor. Sonra kalkıyor, gidiyor, bir olay var, onunla alakalı içi boş şeyler paylaşıyor. Şimdi bu iddianameyle de alakalı, tamam mı? Yani iddianame ile de alakalı bunları yapmamıştır diye bir ifade kullanmıyor. Öyle değildir, böyle değildir, şöyle değildir. Ekrem İmamoğlu'yla birlikte 402 kişi şüpheli iddianamede yer alıyor. 143 eylemin yer aldığı 3900 sayfalık iddianame hazırlanıp sunuluyor. Bunlar bugün sunulan 3900 sayfayı okuyorlar. <laughs> Işık hızıyla 2-3 saat 4 saat içinde okuyorlar. Ondan sonra da iddianame ile alakalı atıp tutuyorlar ama atıp tutarken Yine aynı şeyi yapıyor. Kendi taban seçmenine, tamam mı, tatmin eden ve seçmen şunu algılıyor. Aa, Ekrem İmamoğlu bunları yapmamıştır. Halbuki Özgür Özel bunları yapmamıştır demiyor değerli dostlar. Yani bunları yapmamıştır demiyor Özgür Özel. Özgür Özel diyor ki yok bu haksızlıktır, yok şu şöyledir. Yani anlayacağınız oraya oturmuşlar, yazmışlar hikaye. Ya Ekrem İmamoğlu için 828 yılda 2352 yıla kadar hapis sistemi var. Tamam. Yani Ekrem İmamoğlu'nun yani iddianamede belirtilen <coughs> tüm suçların toplamı, anlatabiliyor muyum? Buna denk geliyor. Ama Özgür Bey çıkıp yine ve saz arkadaşları <laughs> diyeyim, mecazi olsun, ironi yapalım, kalkıp yine olayı sulandırmaya çalışıyorlar. Zaten ilk önce yazdım. Özgür Özel hala iddianame boş açıklaması yapmadı mı? Şimdi iddianameyi okuyan muhalif gazeteciler de Özgür Özel böyle konuşuyor ama bakın bu iddianamede çok şey var. Çok 400 küsur şüpheli var. Yani 400 küsur da iddianamenin içinde ismi geçen var. Bu böyle değil. Bak işte Engin Özkoç CHP'li savcı basın toplantısı yapar mı? Savcının görevi soruşturmak, iddia etmek midir? Konuyu algıyı yönetmek midir? Kardeşim siz savcıyı oldu. Bunlar savcıları da bunlar muhalefet olup bütün ülkeyi yönetmek istiyorlar. Allah bunların eline ülkeyi bırakmasın ayrı. Üstelik savunma hakkı kullanması gereken insanlar içerideyken iddianameyi bile görmemişken. Ya savcı iddianamenin açıklanacağı gün ön bilgiyle bunu topluma sunuyor. Ya bunların algı operasyonlarından dolayı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve bütün ilçe savcılıkları Twitter hesabı açmak zorunda kaldılar ya. Çünkü o öyle bu böyle, savcılık orada bilgileri paylaşıyor. Yani savcılığın adeti değil de X'e girmek ama girmek zorunda kaldı. Yani girmek zorunda kaldı. Bu arada çok komik bir şey oldu. Mansur Yavaş beni X'ten engellemiş zaten. <laughs> Bir tweet atıyor. Vallahi akıllara zarar. Kent merkezine daha fazla yol yapmak trafiği rahatlatır mı? Bu soruyu yapay zekaya sorun lütfen, yanıtını okuyun. Gerçeği göreceksiniz. Ya koskoca Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı bu soruyu millete yapay zekaya sorun diyor. O zaman bırak koltuğu yapay zekaya, senin başkan olmana gerek yok.
Yok. Yapay zeka yönetir şehri. Ayrıca senin mühendisin, işte çevre şehirciliğin, şuyun buyun yok mu ya? Senin elemanları yok mu? Onlar ne yapıyor? Ne yapıyordunuz yani? Bunlar, bu senin elemanlar okey'e dördüncüyü bulamadılar da yapay zekayı oraya alalım falan mı dediler? Bak, insanın aklına komik komik şeyler geliyor. Yani gerçekten koskoca Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın tüm Türkiye'ye attığı tweet ve bu adamı Cumhurbaşkanı yapmak istiyorlar. Şey soracak herhalde, yabancı ülkelerle aramızda sonra bir dakika yapay zekaya sorayım, o ne diyecek o. Ben bir CHP'li olsam Mansur Yavaş hayal kırıklığı diye başlık atarım. Çok ciddiyim. Mansur Yavaş hayal kırıklığı diye bir başlık atarım. Ne yapacaksın? Cumhurbaşkanı olsan ne yapacaksın acaba? Bir dakika. Trump'la görüşeceğim. Yapay zekaya sorayım. Ona sorayım. Ha, belki de ona bile gerek kalmaz. Başkalarının zekasıyla ülke yönetmeye çalışabilirsiniz. Yani şu yapay zeka ile böyle cevap verebilen bir insanın başkasının zekasıyla da etkilenip yoluna devam edebileceğini düşünebiliyorum yani. Millete böyle bir tweet atılır mı ya? Ankara Türkiye'nin başkenti. Ankara'nın belediye başkanı olarak <laughs> yapay zekaya sorun diyor. Hani normal zeka ile niye buna cevap veremiyorsunuz? Ben onu anlamadım Sayın Yavaş. Hani normal zeka ile bunun şeyi nedir değerli dostlar? <coughs> Normal zeka ile bunun açıklaması ne olur? Elemanların vardır, mühendislerin vardır, o konunun birimleri vardır. Bir belediyede bunlar fen işleri vardır, çevre şehircilik vardır, o vardır, bu vardır. Yok yoktur belediyede bu konuda. Hani normal zeka ile bunu belediye başkanı bir çalışma yapın bana getirin. Tak getirirler. Zaten şu bilgisayar, kroki, dronlar, şunlar, bunlar, metrekare bilgisayar. Sonra bakarsın, yüzdelerini de sana aşağıda sunarlar. Yani şuraya yol yapma bu. Yani bir makam bir yapay zekaya sorun tweetiyle bu kadar basite alınır, hafife alınır. Bu adamı da Cumhurbaşkanı adayı yapmak istiyorlar. Çok enteresan. Evet, Alman Axel Springer Vakfı Ekrem İmamoğlu'na cesaret ödülü verdi. <laughs> Ay, neden acaba?
Bu yaptığı savcılığın iddia ettiği şeyleri bu zamana kadar kimsenin yapma cesaretini göstermediği için mi acaba bir cesaret ödülü verdiler? Helal olsun ya. Baksana şu iddianameye. Bu arada ben size bir önceki videoda dedim ya, Dilek İmamoğlu bu konuttan ayrıldı diye. Çok enteresan değil mi? İddianame açıklanmadan 2 gün önce bu haberi alıyoruz biz. Son ana kadar orada oturmaya devam ettiler. Evet, dergi de cesaret ödülü vermiş. Neyin ödülü acaba? Şey mi? Hani iddianameyi okuduk vallahi yani bunlar doğruysa muazzam bir <laughs> cesaret. Bu konuda mı bir cesaret ödülü verilmiş? Bu da ayrı bir konu değerli dostlar. Böyle de bir durum var. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer 1 yıl 10 gün sonra tahliye edildi ama tabii beraat ettiği anlamına gelmiyor. Tutuksuz yargılanacak. Ve cezaevinden çıktıktan sonra bu işte çözüm, bu terörsüz Türkiye sürecini de ön plana alarak işte ben içerideydim. Çok da mücadele edemedim, ondan dolayı üzgünüm ama Devlet Bahçeli ile Devlet Bahçeli'nin yardımcısı Fethi Bey'e çok büyük teşekkür etmiş. Ama içi burukmuş çünkü içeride Ekrem İmamoğlu şu bu bilmem onları da demek zorunda zaten. Oradaki ana fikir yanında <clears throat> Özgür Çelik vardı galiba, İstanbul İl Başkanı. <clears throat> CHP'nin o varken Devlet Bahçeli'ye ve yardımcısına açık açık kameralar önünde teşekkür etti. Asıl olan bu. Diğerlerinde söylemek zorunda olduğu için söylediğini düşünüyorum. Kendisi belediyeye şu an dönmeyecek. Çünkü Fethi Yıldız'a teşekkür etti Devlet Bahçeli ve Fethi Yıldız'a teşekkür etti. Sürece yeterince katkıda bulunamadığını söyledi. Sürece desteklerinden dolayı işte Devlet Bahçeli'ye buradan teşekkür etmek istiyorum. Aynı şekilde Sayın Fethi Yıldız'ın açıklamaları da içeridekiler için büyük bir rol oynadı demiş kendisi. Ama şu anda belediyeye dönmek gibi bir durumu yok. Sadece tutuksuz olarak yargılanacak. Şimdi İBB dosyası bayağı geniş bir dosya. Yani ne diyecektim? İddianamede işte kaç kez olduğu da yazılıyor neyin. Ve bu iddianame üzerinden yani hala bir propaganda, yani bu konuyu da sulandırmaya çalışıyorlar. Tabii daha da şiddetli eleştireceklerdir. Ama hep yaptıkları bu. Bunu lütfen göz ardı etmeyin. Sürekli yaptıkları bu.
Bir şeyleri sulandırmak, bir şeyleri, bir olayın üstüne işte Ekrem İmamoğlu tutuklandığı zaman da mübarek Ramazan'da başladılar, bayramımızı zehir ettiler. Sürekli bir kaos, hep bunları üzerini anlatabiliyor muyum? Böyle yapmış oldukları o hani şımarık çocuk diyorum ya ben size, bu ülkenin CHP'si hani bu ülkenin şımarık çocuğu, böyle böyle kaos çıkartıp böyle daha çok ses çıkartıp ne yapıyor? Daha çok ses çıkartıp güya bastırıyor ya da bastıracak. Bunu yapıyorlar. Ama dedim ya, neticede Akın Gürlek gerçekten çok sağlam bir savcı. Adamın basın toplantısı yapmasına bile tahammülleri yok. Aslında toparlayayım ve öyle programı da bu bölümü de bitirelim. Bunların tahammül edemediği şey ne biliyor musun? Bunların tahammül edemediği şey kendi bir terlik olsa oy veririm seçmen kitlesi var ya, aman onların gözünü açmayalım. Onlar bizim veli nimetimiz, onlar bizim tabanımız. Bu yüzden bunları elimizde tutabilmek için biz her şeye kötü diyeceğiz. Her şeye kötü diyeceğiz. Ama iddianamede bunları yapmadı demiyor. Öyle bir uzun uzun hikaye yazılmış. Evet değerli dostlar, bu iddianame tabii ki daha çok konuşulacak. Ama ortada gerçekten hani Özgür Özel o yazıyı şöyle bitirmiş. Yani CHP Atatürk'ün partisidir, millete emanettir. CHP'nin Atatürk'ün partisi olmasıyla alakalı kuran Atatürk olabilir ama CHP'yi CHP'likten çıkaran sizler, CHP'nin yakasından bir düşseniz CHP millete dönecek de siz milletin içinden belli bir kesimi ayırıp sadece onlara oynuyorsunuz. Yani CHP artık milletten koptuğunu, sadece o partinin, sadece ben demiyorum bunu, işte muhalif onları seçimlerde hınca hınç koruyan yazarlar da söylüyor. Yani siz CHP'nin üzerinden bir düşseniz, CHP'nin yakasından bir düşseniz CHP gerçekten sineyi halka dönecek ama siz buna da müsaade etmiyorsunuz. Parti Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel ve onunla birlikte hareket edenlerin adeta oyuncağı haline getirdiniz. Vicdanınız da hiç sızlamıyor. Madem Atatürk'e ve CHP'ye, Atatürk üzerinden marka değeri olan CHP'ye bu kadar önem veriyorsunuz, tamam mı? Alın tasınızı, tarağınızı toplayın ve gidin. Ama derdiniz o değil. Derdiniz ne Cumhuriyet, ne Atatürk, ne o ne bu. Sizin derdiniz sadece sizin kendi varlığınızı sürdürebilmek ve bunun üzerinden çok güzel siyaset yapıp oh hayata böyle, tamam mı? Makamla, mevkiyle, muhalefetin ve CHP'nin işte o makam koltuklarında kalmak tam başka bir derdiniz olmadığını düşünüyorum. Evet efendim, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet. Kendinize mukayyet olun. Görüşmek üzere.